Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Snapchat kombinimizi yapıyoruz. Bakalım. <clears throat> Arkadaşlarımla birlikte ben de Snapchat kombinimi yapmak istedim. Arkadaşlar şimdi Snapchat kombinimizi yapmaya başlayalım o zaman. Çok geçmeden. <clears throat> Arkadaşlar ben direkt bir gezindim videoyu açmadan. Bunu gördüm ve aman tanrım dedim. Gerçekten böyle bir üst olamaz dedim. Direkt aldım. Üstlere biraz daha bakınırsanız en iyi üst budur yani. Bir ayakkabıya geçeceğim alttan <laughs> önce. Hmm, altımı değişsem mi diye bir düşünsem acaba. Ee, bir dakika. Düşünüp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arada bir düşündüm taşındım. Altımdaki botu kombinlemek olacak benim işim. Amacım altındaki botu kombinlemek. Evet. Bu kadar basitti. Botu bir inceleyiniz şöyle. Hmm, tamam. Şimdi genellikle botu gözükecek alt giyeceğim de şunlara bir bakayım. Hmm, şöyle bir düşünün, böyle bir şey giysem. <gasps> Mükemmel kombin, durun. <laughs> Ben şaka yani şaka gibi ya. Böyle kahverengi eteklere ben bayılırım. Üstelik de şimdi de bir şey cıvık giyeceğim. Cekette bir tane şey bulmam lazım. Ay, uf ne güzel kombin mi yaptım Allah'ım. <clears throat> Hmm, bakınıyorum şunlara da. Şurada gelsin. Hmm. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buna bu iş çok güzel ama üstüne de şu kürkün, kürkün, körkün değil, kürkün, kürkün. Bunun komple kahverengisi bu altındakinin gibi. Hı. Yani böyle bir şey olması şart bence. Hmm, bakalım arkadaşlar. Vardır inşallah diyecektim. Bunun açı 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 açı. Hemen açığına bakalım. Ama kürk sizce yani oldu mu? Olmadı diyenler de vardır bence. Bir şu e, cırtlak pembenin <laughs> amacına bakacağım. Ay iğrenç oldu. Ağzımı bozmak istemiyorum. Ben, bu, ben burada ağzımı bozmak istemiyorum. <laughs> Şu alttakini gördüm. Giymedi ama üstüm. Alttan görünce <laughs> iğrenç yani.
Ay, ağzımı bozmak istemiyorum ben montu da. Arkadaşlar bir bekleyin bakın şimdi. Arkadaşlar ben mont giymeyi planlamadım. Planlamadım. Birkaç saat bakındım böyle ama yok dedim. Çantaları göstermek <laughs> istiyorum. Normalde şu dört yüz yirmi dokuz lira aşırı pahalı. yirmi dört lira pardon, doksan dokuz kuruş olan Prada'nın çok güzel en sonki. Neyse işte bakın. Hepsi paralı. Hepsi. Aha da bir, bir bu var. Bir, yani bir bu. Bu da olmasa herhalde yani ne yapacaktık? Şöyle renklerini seçeyim. Kombinimin renklerini. Şu tarz gibi bir şey. Bir bakayım kombine. Hmm. Bu arada Noel şeyini biz kuzenimler yaparken bunlar hiç yoktu. Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şapkaya geçtik. <clears throat> Şu kafamdaki tokanın renklerini seçmek istiyorum. Şu. Ya da arkadaşlar internetim düzgün olsa. Hadi bakalım. Şunu takıp arkadaşlar. Kahverengi verip böyle kahverengili, ondan sonra kremliyim bu aralar, neyse. Sonra krem renkleri, kahverengi, kahve tonları. Neyse işte öyle arkadaşlar. Kendim hakkında hiçbir şekilde bilgi vermeden yapıyorum. Mesela benim <clears throat> saçım kısaysa onu söylemem ya da saçım uzunsa onu söylemem. Bu arada tahminlerinizi alayım. Saçım benim kısa mı, uzun mu? Tabii kendim hakkında bilgi vermiyorum. Doğru şey olanları, e, doğru cevabı verenleri sabitleyeceğim. Ben söylemeyeceğim. Sadece sabitleyeceğim. Anlayan anlar. <clears throat> Benden söylemesi arkadaşlar. Şimdi şöyle kalsın mı acaba? Arkadaşlar benim <clears throat> bu kadar.
Şöyle göstereyim. Ayakkabıyla kombinimiz bu kadar oldu. Artık bu kanalın direkt kombini bir fotoğraf çekelim lütfen. <laughs> Neyse. Bir fotoğraf alalım lütfen arkadaşlar. Hoppa. Aldık fotoğrafımızı arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve, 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 ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sizin için çok emek veriyorum arkadaşlar. Daha da emek vermeye devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi geceler dilerim. Bay bay. Bay bay.